İsmim Çağrı Özçam. Ankara'dan geliyorum Port Nature'a. Hoş buldum. Oteli çok sevdiğim bir arkadaşım sayesinde keşfettik ve tavsiye ettiler. Onların vasıtasıyla geldik ve geldiğimiz günden de gayet memnunuz. Odalar gayet geniş, kullanışlı. Yataklar olsun, minibar hizmeti olsun, kahve ve çay seçenekleri olsun. Sevdik. Odalarımız da konforlu. Personelle ilk geldiğimiz günden beri gayet iyi ilişkiler içerisindeyiz. Kendileriyle güzel arkadaşlıklar, dostluklar kurduk tanışarak. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel, temiz insanlar. Hizmetleri de çok güzel. Otelin konumu da güzel. Gayet rahat ulaşımını sağladık geldiğimizde. Sanki her zaman buraya geliyormuş gibi, elimizde koymuş gibi bulduk. Ayrıca Antalya merkezi olan mesafesi de gayet ideal. Konum açısından da, manzara açısından da gayet memnunuz. Güzel. En çok dart oynadım. Su sporları, su topu olsun, dart olsun. En çok bunlardan keyif alıyorum. Temizlik ve hijyen olarak da herhangi bir aksaklık görmedim. Her sabah çıktığımda, her akşam geldiğimde bütün değişimler sağlanmış oluyor odada. Ayrıyetten de hem plajda hem havuz tarafında şezlonglar olsun, verilen havlular olsun, vesaireler olsun, lavabolar, her yer gayet temiz, hijyenik. En dikkatimi çeken alakart hizmetiydi. Hem sahilde olsun hem havuz tarafında olsun sürekli alakart restoranların olması ve kapalı içeceklerin servis edilmesi gayet olumlu. Şimdiye kadar gittiğim otellere kıyaslarsak ilk defa böyle bir şeyi görüyor diyebilirim yani. Bu da gayet başarılı bir hizmet yani. Ayrıyetten bu Davidoff kahve, Nespresso kahve, KitKat, buradaki Irish Pub mükemmel bir hizmet veren kafeler. Gayet birbirine uyumlu renkler içerisinde olan bir otel. Gözü yormayan renkler, gayet hassas renkler. Şimdiye kadar gördüğüm en güzel peyzajlardan birisi diyebilirim yani. Toplam rezervasyon sürecim 3 dakika falan sürdü. Bu kadar kolay olmasını beklemiyordum. Geldiğimde de gayet güler yüzlü bir karşılama oldu. Kayıt sürecim, rezervasyon sürecim gayet hızlı ilerledi. Otele gelmemle odaya çıkmam neredeyse bir oldu diyebilirim yani. Yemek deneyimim çok güzeldi. İmkanım olsa da alıp eve götürebilsem yani o kadar diyebilirim. Favori yemeğim derken yani bütün yemekler hemen hemen favorimdi. Özellikle raviolisi çok hoşumuza gitti. Gayet güzeldi raviolisi.
Ankara'ya döndüğümde kesinlikle eş, dost ve arkadaşlarıma tavsiye edeceğimi garanti verebilirim. Önümüzdeki yıllarda da burada olacağımı düşünüyorum. Gayet güzeldi. Halen tatil sürem devam ediyor. Şu ana kadar güzel gelişmeler oldu. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Bu sene ve bundan sonraki senelerde burada olacağımın garantisini verebilirim. Port Nature ailesine çok teşekkür ederim. Buradaki bütün çalışanlara, emek verenlere, herkese sonsuz teşekkürler. Bütün eş, dost ve arkadaşlarıma buraya gelmelerini kesinlikle tavsiye edeceğim. Her şey için çok teşekkürler.